İlkbahar güneşi yeni yeni yüzünü gösteriyordu. Ormanın kenarında çiçeklerle kaplı yumuşacık bir çayırda minik bir yavru ayı yaşardı. Adı Lupo'ydu. Tüyleri kahverengi, burnu düğme gibi, gözleri de kocaman ve merak doluydu. Lupo her sabah erkenden uyanır, annesiyle birlikte çilek toplamaya çıkardı. Ama bugün farklı bir gündü. Lupo'nun içinde tarifsiz bir heyecan vardı. "Bugün kendi başıma bir yolculuğa çıkmak istiyorum," dedi annesine. Annesi gülümsedi. "Küçük adımlarla başla ama dikkatli ol," dedi. Lupo başını salladı ve yola çıktı. Çayır çiçeklerle doluydu. Sarı papatyalar, mor lavantalar, mavi unutma beni çiçekleri. Lupo önce renkleri sayarak yürüdü. Ayaklarının altındaki toprak sıcacıktı. Arılar vızıldıyor, kelebekler onun etrafında dönüyordu. Birdenbire çalılıkların arasından bir ses geldi. Lupo irkildi. Kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. Geri dönmeyi düşündü. Ama sonra derin bir nefes aldı. "Ben cesur bir ayıyım," dedi kendi kendine. Yavaşça çalılıklara yaklaştı. Arkasından minik, ürkmüş bir kirpi çıktı. "Merhaba," dedi Lupo. "Korkmana gerek yok." Kirpi biraz çekingen şekilde gülümsedi. "Yolumu kaybettim," dedi. "Yuvama dönemiyorum." Lupo hemen kollarını açtı. "Gel, birlikte bulalım. Ben yolculuğa çıktım zaten," dedi. Kirpi gözleri parlayarak arkasından yürümeye başladı. İkili çimenlerin üstünden geçerek bir küçük tepeye tırmandı. Oradan tüm çayıra bakılabiliyordu. Kirpi yuvasının yakınlarındaki büyük kayayı tarif etti. Ama bir sorun vardı. Kayanın oraya giden yol küçük bir dereden geçiyordu ve su biraz hızlı akıyordu. Kirpi geri çekildi. "Ben sudan korkarım," dedi. Lupo da bir an durdu. O da daha önce hiç yalnızken suya basmamıştı. Ama sonra kirpiye baktı. "İkimiz de korkuyoruz," dedi. "Ama birlikte geçersek daha güçlü oluruz." Derenin yanına geldiler. Lupo önden geçti. Dört ayağıyla dikkatle suyun içinden yürüdü. "Bak, derin değil," dedi. Kirpi gözlerini kapayıp adım attı. Birlikte karşı kıyıya ulaştılar. Biraz ileride büyük kayayı gördüler. Kirpi sevinçle yuvasını buldu.
"Sen olmasaydın yolumu asla bulamazdım," dedi. Lupo ise sessizce gülümsedi. İçinde bir sıcaklık vardı. "Ben de yalnızken böyle cesur olamazdım," dedi. "Ama birlikte korkularımızı yendik." Güneş batmaya başlarken Lupo annesinin yanına döndü. Kulağında hala derenin sesi vardı. Aklındaysa kirpinin gülümsemesi. Annesi onu görünce sarıldı. "Küçük adımlar atmışsın ama büyük cesaret göstermişsin," dedi. O gece Lupo yıldızlara bakarken içinden şöyle geçirdi. Korkmak normalmiş ama cesaret etmek de harikaymış. Ve o düşünceyle gözlerini kapattı. Baharın tatlı kokuları arasında rüyalara daldı.